Canlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Honor of Nations'ta sıfırdan Int Priest serimizin 4. bölümüyle sizlerle birlikteyiz. 3. bölümde Pamirhan'a veda etmiştik ve bu bölümde elflerin kadim başkentine giriş yapacağız. Bakalım elflerin kadim başkentinde bizleri neler bekleyecek, ne maceralara sizlerle birlikte yol alacağız. Bunun için sabırsızlanıyorum. Hemen şimdi sizlerle birlikte maceramıza başlayalım. Oyuna giriş yapmış bulunmaktayız. GB Pazarı bu video serimizin sponsorluğunu üstlendi. Bu video serisi boyunca bir aylık Gold Premium, otomatik kutu toplama, Magic Bag, HP ve Defans Patos eldivenleri bize hediye olarak destek amaçlı veriyor. Buradan kendilerine teşekkürlerimizi iletiyoruz. Sizler de GB Pazarı üzerinde güvenli bir şekilde Gold Bar alışverişlerinizi veya cash alım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi sizlere GB Pazarı üzerinden Gold Bar alımlarınıza ek indirim kodumdan söz etmek istiyorum. GB Pazarı üzerinden yayıncı referans linkimle erişim sağladığınızda Gold Bar ve Premium itemlerinin alışverişinde indirim uygulanmaktadır. İlgili referans linkimden videonun açıklamalar kısmından veya YouTube profil sayfamdan bağlantılar bölümünden rahatça erişim sağlayabilirsiniz. Sizler de 7/24 güvenli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Evet, şimdi sizlerle birlikte almış olduğumuz premium itemlerini kırdırma işlemini gerçekleştirelim. Eşya ustası Pussy Bey'in yanına koşar adımlarla ilerliyoruz ve Pussy Bey'in yanına geldik. Merhaba Pussy Bey, nasılsın? Umarım iyisindir. Her şey yolundadır. Üzerimizde premium itemleri var. Sana zahmet şunları bir kıralım. Öncelikle altın premiumumuzu sizlerle birlikte aktif ediyoruz. Görmüş olduğunuz üzere sağ üstte altın premium barımız geldi ve altın premiumumuz aktif oldu. Ekstra çantamız olan Magic Bag'i de Premium Inventory bölümünü açarak yerleştiriyoruz. Burada şöyle bir dipnot geçmek istiyorum. Magic Bag'i aktif ettiğiniz zaman karakterinizin üzerinden çıkartamıyorsunuz ve bir ay boyunca karakterinize yapışık bir şekilde kalıyor. Örnek veriyorum, diğer premium itemlerinde bu söz konusu değil. Otomatik kutuyu alıp kullanıp geri satabiliyorsunuz ya da Patos ya da Azura'nın eldivenlerini alıp kullanıp satabiliyorsunuz. Fakat Magic Bag'de böyle bir şey söz konusu değil. O yüzden Magic Bag aldığınız zaman bunu göz önünde bulundurup o şekilde karakterinize alın. Aksi halde alıp kullanıp satmayı düşünürseniz böyle bir şey mümkün değil. Evet, otomatik kutumuzu da ait olduğu yere yerleştiriyoruz. Azura'nın eldivenlerini de karakterimize giydik. Gayet hoş, şık bir görünüme sahip olduk. Artık maceramıza başlayabiliriz. Town atıyoruz ve elflerin kadim şehrine doğru yola çıkıyoruz. Tunga serverındaki klan arkadaşlarımla birlikte Aspar serverına geçmiştik ve hep birlikte hareket edeceğimizin kararını almıştık. Kararımıza uyup bu server'a birlikte başladık ve de şu an onlarla birlikte DTS slotunda XP kasmaya başlayacağız. Slotumuza geldik. DTS slotundayız. Slota başlamadan önce 12 adet kummant Satın alalım. Evet, kummantımızı satın aldığımıza göre artık XP kasmaya hazırız. Şimdi sizlerle birlikte kummant ayarlarımızı gerçekleştirelim. Kummant penceresini açıyoruz ve iyileştirme bölümüne HP pot yerine HP pot, mana pot yerine de mana potumuzu yerleştirdik. Kummant ekranında destek panelini açıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere parti desteği açık butonu aktif olacak. Beceriler birincide hel büyümüz, ikinci ve üçüncüde buff ve AC büyülerimiz yer alması gerekiyor. Can limitini 88 ve 90 arasında tutarsanız kummantınız bug'a girmeden rahat bir şekilde XP kasabilirsiniz. Karakterimiz 48 level oldu ve üzerimizdeki inventory çantamız doldu. Şimdi sizlerle birlikte bu dolan çantamızın bir boşaltma işlemini gerçekleştirelim. Tohum attık. İksir tüccarının yanına geldik ve üzerimizde dolan itemleri kendisine satıyoruz. Birinci tur satışımızda 261k nakit cash para kazanıyoruz. Şimdi ikinci tur satışımıza geçelim. İkinci tur satışımızda da 106k nakit cash paramızı alıyoruz. Tekrardan slotumuza geldik ve XP kasmaya devam ediyoruz. Karakterimiz 54 level oldu ve inventory çantamız yine doldu. Şimdi sizlerle birlikte üzerimize dolan itemlerin satışını gerçekleştirelim. Birinci tur satışımızda 153k nakit cash para kazandık. İkinci tur satışımızda ise 68k nakit cash paramızı alıyoruz. Üçüncü tur satışımızda 105k nakit cash paramızı alıyoruz. Son tur satışımızda ise 95k nakit cash paramızı sizlerle birlikte aldık. Satışlarımızı yaptığımıza göre artık XP kasmamıza kaldığımız yerden devam edelim. Karakterimiz 55 level oldu ve inventory çantamız doldu. Şimdi sizlerle birlikte dolan bu çöp itemlerin satışını <laughs> gerçekleştirelim. Üzerimizde 4M 521K nakit cash paramız var. Tüm itemleri satacağız ve sonrasında ne kadar nakit cash paramız olduğunu sizlerle birlikte analiz yapmış olacağız. Üzerimizde 5M 66K nakit cash paramız oldu. Şimdi tekrardan slota hızlı bir şekilde gidelim. Evet, slotumuza geldik ve kaldığımız yerden XP point kasmaya devam ediyoruz. DTS partimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hemen tohum atalım ve üzerimize dolan itemlerin satışını sizlerle birlikte gerçekleştirelim. Birinci tur item satışından 110k nakit cash paramızı şimdi sizlerle birlikte İksir tüccarına satarak alıyoruz. İkinci tur item satışından da 312k nakit cash paramızı aldık. Ve Golem slotuna geldik. Karakterimiz 60 level oldu. XP kasmaya hız kesmeden devam ediyoruz.
Golem Partisi maalesef dağıldı ve karakterimiz 60 level %92 oldu. Üzerimizde de çöp itemleri diye tabir ettiğimiz itemler mevcut. Bunları hemen iksir tüccarı Korkut'a satıp bu çöp itemlerinden nakit cash paramızı alalım. Birinci tur item satışından 31K nakit cash paramızı alıyoruz. İkinci tur item satışından da 19K nakit cash para elde ettik. Üçüncü tur item satışından da 18K nakit cash paramızı alıyoruz ve böylelikle üzerimizde 19M 844K nakit paramız oluyor. Çok güzel. Farkındaysanız büyük tokmak itemi ile bir adet Priest çitim mevcut. Bunları tabii ki çöp itemi diye satmadık. Bunları ilerleyen süreçlerde upgrade yapıp kendimize küçük çaplı sermaye çıkartacağız. Klan kurmanın vakti geldi ve geçiyor. Hemen şimdi sizlerle birlikte emanetçi Mervan'ın yanına koşar adımlarla ilerleyelim ve klanımızı oluşturalım. Klanımızın ismi Power He klanını şimdi sizlerle birlikte kuruyoruz. Buradan da şöyle bir duyuru yapalım. Arkadaşlar, klanımıza alım vardır. Klanımıza alım şartları arasında tek bir şartımız vardır. Adamlık şartıdır. Level'ınızın, iteminizin hiçbir önemi yoktur. Klanda olduğunuz süre zarfında saygı çerçevesi içerisinde olduğunuz takdirde sizleri de bekliyoruz. Şayet klana girmek isteyen arkadaşlarımız varsa videonun yorum kısmına oyundaki ismini yazabilirler. Ben kendilerine Discord linkimi paylaşacağım. Discord linki üzerinden iletişim kuracağız. Sonrasında da aramızda görmekten mutluluk duyacağız diye tahmin ediyorum. Evet, böylelikle duyurumuzu da yaptık, klanımızı da kurduk. Maceramıza kaldığımız yerden devam edelim. Harpy slotuna geldik. Şimdi arkadaşlarımızla birlikte Harpy slotunda karakterlerimizi bırakacağız ve gece boyunca karakterlerimiz bir yandan farm yapacak, bir yandan da XP kasacak. Sabaha görüşürüz. Uyandığımda karakter DC olmuştu ve gece çok fazla karakterimiz maalesef kasamamıştı. 61 level %9 olmuş. Şimdi DTS Parti'ye girdik. DTS Parti'de XP kasmaya hız kesmeden devam ediyoruz. Maalesef toplu bir şekilde DC olduk ve partimiz de bozuldu. Şimdi tekrardan yeni bir parti arayışı içerisindeyiz. Arkadaşlarım Brakuru'da Friar Parti kurduklarını söylediler. WhatsApp'tan grubumuzdan yazdılar. Ben de hemen bir Brakuru haritasına geçtim ve Friar slotuna geldik. Friar Parti'ye girdik. Umarım uzun sürer ve karakterimizi güzel bir şekilde XP point kasmaya devam ederiz. Maalesef Friar Partimiz kısa sürdü. Çünkü karakterlerimizde item yok. İtem olmadığı için de slotu rahat bir şekilde dönemedik ve parti bozuldu. Elf bölgesine geçiş yaptık ve Elf bölgesinde Ice Golem Parti'ye girdik. Bakalım XP kasmaya devam ediyoruz. Maalesef <laughs> Ice Golem partisi de uzun sürmedi. Bir gudubetlik var. Gittiğimiz partiler dağılıyor ya da bize denk geliyor. Neyse ki yeni bir parti bulduk. XP Parti, Golem Parti. Şimdi burada biraz XP point kasmaya devam edeceğiz.
Girmiş olduğumuz Golem partisi de dağıldı. Açıkçası biraz XP kasmaya ara vereceğim çünkü birazcık sinirlendim. Partiyi zor buluyoruz ve girdiğimiz zaman da partiler çabuk dağılıyor. Bir pazar kuralım. İlk pazarımızı yapalım. Bereketli olsun inşallah. Pamirhan haritasına geldik. Şimdi sizlerle birlikte pazarımızı kuruyoruz. Evet, pazarımızı kurduk ve item fiyatlarına da şöyle kısaca bir sizlerle birlikte göz atalım. İnşallah bereketli olur ve ben biraz artık uyumalıyım. Yarın iş var. <laughs> Evet canlar, günaydınlar. İşe gitmeden bir sabah pazara bakmak istedim. Aman ne göreyim, ne güzel manzara. Vallahi bereketli olmuş. Gayet güzel itemlerimiz satılmış. Yavaş yavaş karakterimize sermaye oluşturacağız böylelikle. Pazarımızda iki item kalmış. Bunlar uzun balta ve lanetli hançer. Hemen bu motivasyonla bir XP parti arayışına geçelim. XP parti ararken görev partiye denk geldik. Missouri görevimiz var. 50 adet kesme görevi. Haliyle bu görev varken de hazırda parti bulmuşken bu görevimizi aldık ve görevimizi şimdi sizlerle birlikte yapıyoruz. Evet, görevimizi neticelendirdik. 50 adet Missouri yaratığını kestik ve bunun karşılığında 8 milyon 500k XP point ve de tercih ettiğimiz itemleri alacağız. Fakat bu itemi alırken ben Priest itemi almayacağım. Çünkü bronz tokmak şu an benim herhangi bir şekilde işime yaramayan bir item. Bunun yerine Tatar yayı artı 7 alacağım. Bunun sebebi ilerleyen süreçlerde yan karakter olarak okçu bir karakter açtığımda haliyle elimdeki itemim hazır olmuş olur ve şimdi sizlerle birlikte Tatar yayını seçerek tamamlandı diyoruz ve 8 milyon 500k XP point, 150k nakit cash para ve de Tatar yayını sizlerle birlikte alıyoruz. Diğer bir Missouri görevimiz var. 15 adet kesme. Zaten biz 50 tane Missouri görevini yaparken 15 tane kesme görevi de üzerimizdeydi. Yani iki görevi entegrasyonlu bir şekilde yapmış olduk. Dönüp dolaşıp aynı yaratığı kesmenin bir mantığı yok. Burada da alacağımız item metal kalkan olacaktır. Metal kalkan karakterimizi kasarken bizim hem defansımızı hem de canımızı hem de resistansımızı arttıracaktır. Ve bunun karşılığında 15 Missouri yaratığı kesmemizin karşılığında da 800k XP point, 500k nakit cash paramızı da alıyoruz. Ve eski görev kalkanı da veda edelim. Artık XP parti aramayı bıraktım çünkü gudubetlik devam ediyor. Artık görev parti arayışı içerisindeyim. Şimdi sizlerle birlikte Ice Golem partisine girmiş bulunmaktayız. Görev yöneticisinden Ice Golem görevlerini aldım. Hem Ice Golem yaratığını kesme görevi hem de Ice Golem Quest itemi toplama görevlerini. Şimdi bunu yapıyoruz. Görevimizi yaparken de Command'ı açtım. Command aktif. Otomatik bir şekilde atak yapmak yerine, tabii atak dedim, ağız alışkanlığı. Otomatik bir şekilde partiye destek oluyor. Bunu yaparken de görev yöneticisinden bir görevleri bir üzerimize alalım. Hem de zamandan kazanç sağlarız böylelikle.
Böylelikle 50 adet Ice Golem kesme görevini tamamlamış bulunmaktayız. Şimdi sizlerle birlikte görevimizi teslim ediyoruz. Bunun karşılığında 28 milyon XP point, 75K nakit cash paramızı alıyoruz. Görevlerimizi entegrasyonlu bir şekilde yapmaya devam ediyoruz. İkinci Ice Golem görevimizi de teslim ediyoruz. Yine bunun karşılığında 28 milyon XP point, 75K nakit cash paramızı alıyoruz. Üçüncü 50 adet Ice Golem kesme görevini de teslim ediyoruz. Bunun karşılığında 12 milyon 500K XP point ve 75K nakit cash paramızı alıyoruz. Ve de son olarak 25 adet buz parçası toplama görevini teslim ediyoruz. Bunun karşılığında da 12 milyon 500K XP point, 50K nakit cash paramızı alıyoruz. Karakterimiz 61 level, %95 oldu. Açıkçası 61 level benim için gudubet bir level olarak zihnimde yer alacak. Brakuru haritasına geldik ve Brakuru haritasında Hermit Party'ye girmiş bulunmaktayız. Biraz XP point kasalım. Karakterimizin de son durumu 62 level oldu. 63 level'a doğru yol alıyoruz. Girmiş olduğumuz parti dağıldı ve karakterimizin yüzdesi %34 oldu. Açıkçası biraz XP ara vermek istiyorum. Elimizde 2 adet gürz itemi var, artı 7. Bunları artı 8 yapmaya çalışacağız. Bakalım günlük kaşıntımızı inşallah gidereceğiz. Soluğu Anvil'in yanında aldık ve ucuza middle class kağıdı arayışı içerisindeyiz. Ucuza middle class kağıdı bulursak tabii ki temin edeceğiz. Evet, 159K'ya bulduk. Hemen bir adet satın alalım. Açıkçası tekten artı 7 gürz itemini upgrade etmeyi planlıyorum. Genelde itemleri böyle tekten bastığım zaman koşarak hareket ediyorum. Elf ışınlanma bölgesine doğru gelip karakterim çarptığı zaman da basıyorum. Evet ve bastım. Tekten silahımız artı 8 oldu. Mükemmel oldu. Böylelikle bu serimizdeki ilk artı 8 itemimizi ilk denememizde basmış olduk. Umarım bu şansımız seri boyunca devam eder ve böylelikle yüzümüz güler. Şöyle bir fotoğraf modunda da iteme bir göz atalım. Ne kadar güzel görünüyorsun. İtemin bir değeri olmasa da şu an bizim için manevi değeri var. Çünkü ilk basmış olduğumuz artı 7 item tekten artı 8 oldu. Bu da bu karakterin şanslı bir karakter olduğunu gösteriyor. Dediğim gibi bu şansımız umarım temenni edelim seri boyunca, karakterin var olduğu boyunca devam etsin. Şimdi sizlerle birlikte XP kasmaya hız kesmeden devam edelim. Gatekeeper partisine girdik ve karakterimize XP kasmaya devam ediyoruz. Karakterimiz şu an güncel olarak 62, %44. Bakalım Deru Partisi'de dağılana kadar burada XP kasmaya devam edeceğiz.
Evet, Deru Partisi'nden çıkmış bulunmaktayız. Güncel olarak karakterimiz 63 level, %21. Gayet güzel bir şekilde karakterimizi güçlendirmeye sizlerle birlikte devam ediyoruz. DTS Partisi'ne girdik. Açıkçası ben DTS partilerini çok seviyorum. Çünkü karakterinizin ölme ihtimali hem minimum düzeyde oluyor hem de çöp farmı diye tabir ettiğimiz farmı yapıyoruz. Çünkü üzerimize çöp itemleri geliyor ve bunu seri bir şekilde NPC'lere sattığımızda güzel nakit cash paralar kazanabiliyoruz. DTS partisinden de ayrılık vaktimiz geldi. Çünkü kendi ekibimizdeki arkadaşlarımız bizi Brokuro haritasına X partiye çağırırlar. Şimdi o haritaya geçeceğiz. Geçmeden önce de üzerimizde 4 parça çöp itemi var. Bunların satışını gerçekleştiriyoruz. Güncel olarak da üzerimizdeki paramız 55M 610K oldu. Çok güzel. Hemen şimdi sizlerle birlikte Brokuro haritasına, bölgesine geçiş yapalım. Brokuro haritasına geçiş yapmış bulunmaktayız. Yahya Ermont 45M'e Gold Premium pazardan buldu ve bizim için aldı. Biz de 45M'e ondan alıyoruz. Açıkçası nakit cash paramızı bekletmek tamamen mantıksızlık olacak şu an bu durumda. Çünkü item piyasası her gün giderek düşüyor. Haliyle şu an premium itemleri ucuzken toplayıp bankaya stoklayacağız. İlerleyen süre zarflarında karakterimizi güçlendirdiğimizde bu premium itemlerini satıp karakterimizi o şekilde güçlendirmiş olacağız. Tamamen yatırım maksatlı aldığımız bir item. Freer slotuna geldik ve XP kasmaya başlıyoruz. Açıkçası bu partinin çok fazla dayanabileceğini düşünmüyorum. Çünkü karakterlerimizin item seviyesi bu mobu kesmek için uygun değil. Ama yine de geceden bir umut bırakıp artık uyku vakti. Yarın sabah görüşmek üzere. Tahmin ettiğimiz üzere geceki Freer partisi kısa sürmüş. Çünkü karakterimiz sadece %15 gibi bir XP oranında kasmış. Şimdi Harpy partisine giriş yaptık. Sizlerle birlikte XP kasmaya ve bir yandan da görevimizi yapmaya başlayalım. Evet, görev yöneticimizi de açıyoruz ve ilgili görevlerimizi kontrol ediyoruz. 50 adet Harpy kesme görevini ve 25 adet Harpy tüyü çıkarma görevini de üzerimize alıyoruz ve görevlerimize başlıyoruz. 50 adet harpi kesme görevini veriyoruz. Karakterimiz %69 oldu. Harika. Şimdi sizlerle birlikte 25 adet harpi tüyü görevini teslim ediyoruz ve bunun karşılığında 10 milyon XP point, 50k nakit cash paramızı alıyoruz. Böylelikle harpi görevlerini de yapmış olduk. Çaylarımız ve kahvelerimiz hazırsa arkamıza yaslanıyoruz. Sıfırdan Int Priest serimizin podcast bölümüne sizlerin de 100 kırmızı kutu kırma içeriğimizden tanıdığınız Yahya Örmant'ı konuk ediyoruz. Bugünkü podcast'imizin konusu oyun oynayarak para kazanmak mümkün mü? Mümkünse Honor of Nations oynayarak para kazanabilir miyiz? Evet Yahya, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Senin hazırlamış olduğun Farmcı'nın Günlüğü isimli bir programın var. O programını şu an ben ekrana verdim. Bize bu programını anlatır mısın?
Şimdi ben her gün sabah 6.30'da kalkıyorum. 7.20-7.30 gibi servise biniyorum. Günlük kasmış olduğum kursetlere giriyorum. Genelde 4 ile 2 kurset arasında bir turuncu kutu alıyorum. Turuncu kutu aldıktan sonra CZ'de 65 level BP Priest'imle buz kasarak ayrıyetten de kurset kasıyorum. Daha sonra 12'de FT etkinliği, 1'de BDV etkinliğine giriyorum. Ondan sonra tekrar 16'da FT, 17'de BDV'ye giriyorum. 18'de tekrar işten çıkıyorum. Serviste eve gelirken tekrar kursetlere girerek turuncu kutu almaya çalışıyorum. Akşamda 20 ile 23 arası CZ'de tekrar buz kasıyorum. 65 level BP Press'te kastığım için buz kasarken kurset de alıyorum. Daha sonra 23 BDV, 24 çift 0'da FT etkinliğe girip günü tamamlıyorum. Bununla beraber telefonumun boş kaldığı her zamanlarda 65 level olduğum için harpi slotuna bırakarak kurset ve mavi silah droplarını almaya çalışıyorum. Bunları da yaparak da 1-2 GB en az günlük nakit elde etmiş oluyorum.
Yani şu an 1 GB güncel piyasada 145 lira, taban fiyatı 120 lira. Yani bir gün içerisinde senin kazancın 120 lira ile 240 lira arasında gelip gidiyor diyebiliriz bu programı uyguladığında.
Bu minimum olarak. Tabii daha farklı şeyler de yaptığım zaman daha da yükseğe çıkıyor. Tabii ki bu kursetlerden aldığımız turuncu kurtu oranına göre de artmakta.
Ama şöyle bir durum var.
Tamam.
Sen sadece işinin haricinde kalan zamanda bunları yapıyorsun. Bu programı uyguluyorsun.
Evet.
Sadece oyun oynadığın bir günde tabii ki bu kazancın daha da farklı oluyor.
Tabii ki de. Daha fazla şeylere çıktığım zamanlarda oluyor.
Konuk olarak dahil olduğun için teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Herkese iyi oyunlar.
Böylelikle 4. bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Cehennem denen illetin ta göğsünü deldik geçtik. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu.